Ee, benim neler ettin gari?
Niye ben işte? Ha, çamaşır yıkadık.
Çamaşır yıkamışsın. Çamaşırları serdin. Ee, havalar da güzel oldu.
Yıkanmayınca öyle.
Rüzgar da esiyor.
Yıkanmayınca olacak mı ya?
Ee, ya.
Ne oldu?
Ne oldu? Sen börek getirmeyi dedim sana, börek.
Ha.
O böreği yedin mi?
Ben şey yoktu ki. Şeker su içecektim.
Şeker. Ee, ben şeker alıp geliverdim sana.
İyi tamam.
Yap verem mi onu ben şekerli su yap verem mi?
Birazdan yiyen gari.
He?
Birazdan yiyen.
Şekerleri kavanozun içine koydum ben.
E?
Poşetinden boşalttım. iki kilo alıverdim.
Öyle öteki dinmeyecek ki tatsız.
Tabii tabii. Şu Kur'an kafana değmesin. Dur bakayım şöyle. Heh, tamam.
Tatsız yenecek mi ya?
Ee, çamaşırları sermişsin, güzelce olmuş.
İnsan. İyi oldu.
Ee, iyi olmuş.
Hı hı.
Benim makine bilmiyorum diyordun. Bak yıkamışsın çamaşırları.
He?
Çamaşırları diyorum yıkamışsın makinede.
Yıkadım yıkadım.
E ben diyordum ben unutmuşumdur diyordum.
He?
Unutmuşumdur diyordum. Unutmamışım, yıkamışım.
Hı.
Ee,
Ya. Eski insanlarımız
eski insanlar çok çile çektiler.
çok çile çekmiş. Nenemgil gidiyordum da yoldaş vardım. Kızını varsın. Onun üstüne çamaşırlar koyuyorlar, tokuş vardı, tokuş böyle kollu kollu.
Ha.
Tokuşlanıyordu. Kiri çıksın diye.
Eski insanlar çok zorluk çekti, çile çekti.
Çok çok çile çekmişler ya.
Sen bilen genç kızlığında, değil mi?
Kim?
Genç kızlığında diyorum hep su taşımışsın.
Çaydan su getiriyordum.
Çaydan su getirip taşıma suyla çamaşır yıkıyordun.
Çamaşır yıkıyordum. Ya. Ya.
Ya ne zor.
Şimdi evin içinde sular.
Sular evin içinde, makinede otomatik
Öyle. Eski insanlar çok çile çekmiş.
kahır çekmiş.
Ya. Ama çamaşır yıkanacak dedim var, böyle sıkıldım gari. Ee, kazan ocak vardı, yaydığım vardı öyle. Kömes vardı, tuvalet vardı biliyor musun? Buradan bir kapı vardı. Buradan mı ayrı gitti? Allah, neler çektik.
Anacığım bir tost yapalım mı? Tost yapalım bir gel. Tost.
Toz,
Bir daha tost.
toz, tamam.
Tost.
Evet,
Ben bunu nereden öğrendim? Tost yapmayı ne zaman öğrendim? Ufakken yapıyor muydum ben bunu?
bilmiyorum.
Sen küçükken beni yapıyordun da tost tost diyordun beni.
Bilmiyorum.
Oradan ben kalmış benim aklımda.
Evet.
Ya ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Ee, Tülay da annesinin yanına gitti.
He?
Tülay da diyorum annesinin yanına gitti.
İyi.
Oraya komşuları börek döküyorlarmış da. O börekten seni bir getiriverdim geldim. Senin için diye.
Hmm.
Sen de şekerli suyla yediğin için.
Hmm. Azıcık şeker koyun ne ezdim.
Hmm, evet.
Öteki gibi yetmez.
Onu istersen ki o ekmek ısıtıcıda ısıtıveren ben biraz sıcak olsun.
Şimdi yapacağım daha.
Şimdi değil. Akşam geldiğim zaman ben seni yemek yedirmeye geleceğim ya.
Ha. Ha, o zaman olsun.
O zaman yapalım. Hem ilacını içersin hem vitaminini içersin.
Onu yeriz. Tamam.
Ondan sonra işini e, ondan sonra zaten işlerini halletmişim. Ben senin e, Milangaz'ın düğmeleri düzgün çalışmıyordun. Onlara bakıverdim bir. Şimdi güzel çalışıyor.
Değil mi? Bozulmuş mu?
Önceden böyle kaçırıyordun, gaz kaçağı oluyordun. Onu ayarlayıverdim, yapıverdim.
E nasıl yaptın onları sen?
Porçöz döktüm de, porçöz, yağ çöz döktüm.
Ha.
Düğmeleri rahat çalışmaya başladı.
Aha.
Öteki türlü koku çıkarıyordum.
Neden gazın mı?
Milangaz'ın.
Geliyorum maşallah.
E benim ağrılam tamamen geçti artık.
Ha?
Ağrılam, bel fıtığı ağrılam tamamen geçti.
Neden geçti?
Ağrı yağından geçti. Bugün Allah'a hamdolsun hiçbir ağrım yok.
E, ama olmasın. Tamam.
Senin var mı bir ağrın?
Ha?
Senin de var mı?
Yok yok. İyiyim gari.
He?
Yok.
Ağrı yağı kullanıyor mu?
Bulamıyorum.
İyi.
İyiyim gari.
Epeyden beri kullanmıyorum değil mi? Aşağı yukarı on senedir kullanmıyorsun.
Hmm. Nasıl? Sen yaptın de ona.
Ben yaptım anne.
Nasıl yaptın? Hmm.
Allah yardım etti anne. Allah'ın yardımı. Bazen
Sen yapanlardan gördün yaptın değil mi?
yok ben kendim buldum ona.
Ha?
Buluş benim kendi buluşum.
Öyle mi?
Hmm. Bazen insanlar hani derler ya, büyük lokmayı büyük laf söyleme. Ben bir sefer büyük laf ettim. Hayatta kimseye kefil olmam dedim. Kendi ayağımdan gittim, kefil oldum. Allah'tan babam e, benim paramla temlik aldı. Benim paramla beni kurtardı. Hac, birinci alacaklı oldum.
Ne o?
Eskiden benim dükkanda şey vardı ya, yumurtacı vardı ya, şey kasap.
Ha?
O kasaptan ben kefil olmuştum. O kefil olduğumdan dolayı kendi paramla kendimi kurtardım.
Ha?
Babam yardım etti sağ olsun. O benim paramla beni kurtardı. Makineleri haciz etti. O kıyma makineleri vardı kasabın.
Neden öyle oldu?
Ondan sonra bir de e, ne o, et kıyma makinesini e, et kıyma makinesinden vitrin buzdolaplarını, iki tane vitrin buzdolabını, et kıyma makinesini Birinci alacaklı olarak ben kendim e, babam namını, babam benim paramdan onlara haczetti.
Sen mi aldın onlara?
Onların parasından kendimi kurtardım. Babam sağ olsun. Ondan sonra da bir büyük laf daha ettim. Sana dedim ben her zaman, sen benim dizlerim ağrıyor oğlum, benim dizlerim ağrıyor diye ben telefon ediyordum.
Kim?
Sen Amasya'da çalışırken. Ben Amasya'da çalışıyordum da iki bin yedide mi iki bin sekizde mi ne?
Ha.
iki bin yedide. Saadettin benim dizlerim, pardon iki bin on dörtte. iki bin on dörtte oğlum benim dizlerim ağrıyor. Ne yapacağız? Anne benim de dizlerim ağrıyor. Ben, ben de dedim ne yapacağım dedim. Ben dedim sana doktor muyum dedim uzmanlara. Hatırladın değil mi?
Bilmiyorum.
Dedim ama sen unutkansın, bilmiyorsun. Anne dedim ben doktor muyum dedim ya. Benim yapacak bir şeyim yok dedim.
Yok, doktora mı gittim ben?
Ya ben seni fizik tedavi doktoruna git dedim o zaman işte. Sen de dedin ya ben fizik tedavi doktoruna gitmeyeceğim dedin. Sen kayınla götürürün gittin dedin. Fayda etme dedin. Ben de gitmeyeceğim dedin. İyi dedim ben, sen bilirsin dedim. Yani o zaman da ben doktor muyum, ben doktor muyum de sana söyledim yani. Ya benim yapacak bir şeyim yok anne dedim. Senin doktora gitmen lazım dedim. Öyle de bir büyük, büyük laf söylemişim. Allah'a hamdolsun o ben doktor muyum lafı bu ağrı yağını doktor gibi olmuş olduk.
Doktor oldun galiba.
Yani bu ağrı, ağrıları geçiren ağrı yağını buldum. Yani o da Allah'ın bir lütfu. Yani
Nereden öğrendin onlar sen?
araştırdım anne, merak ettim. Değişik yağlarla bir karışım yaptım. Onunla benim dizlerimin ağrısını geçirdi iki bin on dördün sonunda. iki bin on beşin başında ağrı yağından seni verdim. Sen kullandın, senin dizden ağrısı geçti. Bundan tam tamına aşağı yukarı on sene diyelim artık. iki bin on dördün sonu, iki bin on beşin başı. Senin de dizden ağrısı geçti. Bak şimdi her işini görüyorsun.
Ha.
Değil mi? İlaç içmiyorsun, bir şey içmiyorsun. Yani bu da yani bir devlet yani.
Ya.
Büyük bir kolaylık.
Nasıl öyle öğrendin sen onu?
E anne işte. Kafa yordum birazcık.
Ha?
Kafa yordum.
Ha.
Bitkilerle ilgili olsun, değişik şeyler olsun. Allah yardım etti yani. Yani birinde kefil olmam dedim. Kefil oldum. Hani büyük lokma yut, büyük laf söyleme. O laf da büyük lafmış ki ben doktor muyum dememin karşılığı doktor gibi oldum yani.
Aha.
Doktor değilim ama doktorun yaptığından fazlası oldum.
Öyle öyle.
Hani ama Allah'a hamdolsun ağrı diye bir şey kalmadı yani şu anda. altmış beş yaşındayım.
Aman olmasın da.
He. Ondan dolayı Allah'a şükür işlerimizi, her şeyimizi görüyoruz yani.
Ağrımasın.
Bir aksaklığımız olmuyor.
Annesi neden gitti? Ne olacakmış?
O komşuları börek döktüydü ya.
Kim?
Tülay'la annesinin mahallesinde komşular börek yokmuş.
Ha.
Hem annesini ziyarete gidelim dedi. Hem onları davet etmiş onlara. Hem oraya oturmaya gitti.
Ha. E, geldi mi?
İşte böyle. Daha gelmedi.
Hı.
Gelir herhalde. Ne zaman gelecek bilmiyorum.
Sen oraya mı gittin?
He?
Oraya mı gittin sen?
Ben mi?
Ha?
Ben onu motorla götürdüm gittim.
Ha?
Motorla götürdüm. Ee, eve geldim işte. Ondan sonra senin işte şekeri alıverdim. Toz şeker aldım.
Hı.
İşte böyle anne.
Börek değil mi?
Delikli börek. Seni iki tane getirdim ya.
Ha.
İşte böyle anne.
Şekerden aç, öyle edersen öyle yiyor.
Evet.
Öteki toz şeker ekmeğden yenmiyor.
Tabii tabii. Sen sulandırıp yapıyorsun onu.
Ha. Sen öyle mi yiyorsun?
Ben normal yiyorum. Normal yiyorum ben. Öyle e, ısıtıyorum.
Öyle,
Şekerli yemiyorum yani.
öyle cayır cayır dişlerim olmuyor ben. Acıyor. İşte şekerli bir şey. Eriyse oluyor.
Evet. Eh anneciğim. Ben şimdi
Ee, baban ne oldu her vereli?
e gari, babam ölmesi öğün bugün ayın on beşi, yirmi altı, kırk bir gün oldu.
Kaç?
kırk bir gün oldu.
Aman.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi hepimiz öleceğiz. Ama geç, ama erken, ama geç. Kimin ne zaman öleceği hiç belli değil.
Belli değil. Allah bilir.
Allah bilir. Onun için hiçbir şey kafanı takma.
Öyle.
Nasıl olsa eski yazı Kur'an biliyorsun.
Ha?
Eski yazı Kur'an biliyorsun.
Öyle.
Okumasını da biliyorsun.
Her gün okuyor.
Okuduğun zaman Peygamberimizin ruhunu bağışlarsın. Ondan önce gelmiş geçmiş peygamberlerin ruhunu bağışlarsın.
Çok peygamberler geçti.
Ondan sonra babamın ruhunu bağışlarsın.
Hı.
Ondan sonra
Kaç peygamber gelmiş geçmiş ya.
işte Adem peygamberden bizim e, Hazreti Muhammed'e kadar peygamberler geldi geçti. Bilmiyorum ama tam şimdi şu sayı desem seni yalan söylemiş olurum.
Geçmiş ki. Peygamberimizden evvel gelenler olmuştur.
Var. Yani isimlerini bildiklerim var. Adem peygamber var. Ondan sonra
Yunus var.
Hazreti Yunus peygamber var. Ondan sonra İbrahim peygamber var. İshak peygamber var. Yakup peygamber var.
Ay bak kaç kere.
Ondan sonra Musa peygamber var. Ondan sonra İsa peygamber var.
İsa.
İsa. Ondan sonra
İsa şeyler mi? İsa peygamber. Çavurlar mı?
Şeyler işte bu. Hmm, Cavurlan peygamber ama onlar aslında İsa peygamberdi. Bizim peygamberimiz ama onlar İsa'ya peygamber Allah'ın oğlu dedikleri için dinden çıkıyorlar onlar. Yani İsa peygamber onlar Allah'ın oğlu diyor.
Oğlum olur hiç. Öyle düşünüyorlar.
Ee, öyle düşünüyorlar işte. Ne yapacağım?
Allah oğlum olur değil mi? Tövbe yarabbim ya.
İns- kapıdan insanlar boş ver.
Kapıdan.
Canımı sıkma hiçbir şey boş ver. İşte yani epey peygamber gelmiş geçmiş. Çok peygamber gelmiş geçmiş yani.
Yusuf peygamber.
İşte son son peygamber de bizim peygamberimiz.
Yusuf peygamber, Yunus peygamber.
Evet.
Değil mi?
İbrahim peygamber, Süleyman peygamber.
Bak gari.
Vay yani bak Kur'an'da geçiyor zaten. İsimleri geçiyor da.
Onlar nasıl bir peygamber oluyor acaba?
Ee, Allah onlara e, vahiyle, melekler vasıtasıyla onlara peygamberliği ulaştırıyor yani.
Ha. Hmm.
Ben onlar kendileri ben peygamber oldum demiyor ki. Onlar melekler vasıtasıyla onlara peygamberlik şeysi veriliyor.
Hmm.
Ben öyle kafamdan öyle düşünüyorum. Çünkü birisi durup dururken ben peygamber oldum dese kim inanır ona? Onu Allah tarafından melekler vasıtasıyla ona sen peygamber melekler vasıtasıyla onun peygamber olduğu söyleniyordur.
Allah yardım ediyor.
Şimdi Allah gelip de sen peygamber oldun demez ona. Meleklerle elçileri var ya, melekler elçi olmuyor mu?
İsa peygamber, Yunus peygamber değil mi?
Evet tabii. Ya ya.
Ya, kaç peygamber gelmiş geçmiş değil mi?
İnsanlar geldi, geçti.
Ondan zaman şimdi nasıl oldu değil mi? Ortalık. Yiyecek, içecek, doğru var mıdır, yok mudur?
O zaman, o zamandan şartlardan bugünün şartları bir değil yani. O zamanlar daha zordu. İnsanlar daha çok kahır çekti, daha çok çile çekti.
Tabii.
Kolay değil yani.
Tekneler çamaşır yıkayacağız dedi. Neler çektiler değil mi?
He?
Teknelerle.
Tabii ya. Sen onu bırak. Senin anan da az mı çile çekti? Değil mi? Sen genç sen genç kızken su taşıyordun çaydan.
Teknede çaydan sonra dedik, su ısıtıyorduk ocakta da kazanla. Kül, kül tutuyorduk. Kül sıcak suyu böyle. Onu dura diyorduk. Çaylı olsun diye çamaşır yıkıyorduk.
Ya.
Düşün gari. Ya. Çileden de mi?
Şimdi tabii. İnsanın hayatı eski insanlarla şimdiki insanın hayatı bir değil.
Çok çile çekmiş onlar.
Allah herkesin aşını işini düzgün eyle.
O çay akıyor mu diyeceğim ben kışın yine.
Çayla akmıyor gari.
Ya kışın akıyor mu?
Akmıyor.
Neden?
Memleket kurak gidiyor, kurak.
Ha.
Dağları kar yağmadığı için, Beydağları kar yağmayınca, Beydağ kar yağarsa o zaman çay geliyor.
Ha, gelmiyor. Çay geliyor.
E yağmayınca çay geliyor mi? Gelmez. Şimdi oralar buz kuru, hiç su akmıyor. O derelerde hiç su akmıyor.
Allah Allah.
Hem Mergen'de akmıyor, hem bu İsabeyli'nin çayında akmıyor.
Kuraklık olmuş gari.
Kuraklık oldu anne. Oğladı bilen su yok yani. Ya, evet. Biz
Nenemgil gidiyordum. Yengem bir taş verdim öyle. Tokuş oluyordum, tokuş.
tokuş mu diyorsun?
Şey, tahta, tokuş.
Hı.
Ondan tokuşlanıyordu galiba. Yıkanıyordun. Yıkıyorsun, yıkıyorsun, tokuş kiri çıksın diye o tokuşlanıyordun. Tekrar yıkıyordun. Ne kadar zor, değil mi?
Hı.
Ne kadar zor.
Kolay değil.
Eski zamanlar çok çile çekmiş yani.
Şey yiyecek mi? Getiriveren gelen mi?
Ne?
Şey yiyecek mi?
Ne yiyeyim?
Karpuz yiyecek mi?
He?
Karpuz getiriveren gelen.
Ha, yemeyeceğim şimdi sen.
Üzüm yiyecek mi?
Ha, ya yemeyeceğim, hiçbir şey yemeyeceğim.
Canım şey istemiyor mu? İyi.
Akşam börekten yiyeyim.
Ben onu ısıtıverem de.
Tuz, tuzlu su ederim.
Ya tuzlu su değil lan, şekerli su.
Şeker su, tuzlu demişim. Şeker su diyeceğim. Ee, baba neyse oldu da. Ne kadar oldu öyle?
kırk bir gün oldu anacığım.
He?
kırk bir gün oldu.
Ne olmuş? Neden oldu o?
Bilip durursun sen onu, bilip durursun.
Neden oldu bilmiyorum ki, unuttum.
Böyle bilip durursun.
Ağzı bir şey mi oldu?
Ya ya.
Nefes mi almadı?
Heh? Nefes alamadı ya.
O nereden çıkmış o?
Böyle ben seni kaç sefer söyledim ya. Unutkan olduğundan unutuyorsun. Nefesi yetmedi onun, nefesi, boğazı dardın.
Allah Allah. Unutuyorum ben de tekrar tekrar soruyorum, kusura bakma.
Yo ben kusura bakmıyorum senin canım. Sen unutkan olduğunu bildiğimden zaten tekrar tekrar anlatıveriyorum ben sana.
Ona şeysi, şey mi?
Boğazı dardın.
Allah Allah. Nereden biliyorsun sen?
E, yemek gitmiyordun boğazından.
Allah Allah.
Çok çiğniyordun, ağzını çok çiğniyordun. Çiğniyordun, çiğniyordun.
Çoktan beri mi yiyor öyleydin? E doktor gidilmedi mi?
Eskiden. E gitti ama ne yapsın, doktor ne yapsın?
Ondan dolayı mama verdiler ya ona, mamayla büyüdü, şey yaptı ya o.
Öyle mi?
Tabii mama yememiş olsa o daha önce ölmüştün.
Aa.
Ya sen, sen de içiyorsun o mamadan da seni fayda ediyor. Senin boğazın dar değil, onun boğazı dardın. Nefesi dardın, boğazı dardın.
Ha.
Zor yutuyordun, zor içiyordun.
Ne çile çekmiş yazık. Değil mi?
Evet, evet. Allah seni sağlık sıhhat versin.
Öyle Allah rahmet eylesin ya. Eyledim babam. Eşim, eşim verdi evladım.
Yavuz insandı. Allah seni sağlık sıhhat versin. Allah seni uzun ömür versin güzel anam.
Amin. Hepimizden.
İyi ben anam, güzel anam, ben gidiyorum.
Canım verdim.
Gidiyorum. Benim güzel anam benim anam.
Ha, yavrum benim.
Canım anam.
Ya.
Ben gidiyorum. İstediğin bir şey var mı?
Yok yok.
Canın istediği bir şey var mı?
Yok yok.
İyi. Ben birazdan gelirim. O böreklerden seni ısıtır getir.
Sen böyle getirdin mi?
Bazen de burada şeker alıverdim geldim sana.
Ha, şeker, şeker soyarım.
Onu ben akşam şey yap veririm.
Ben, ben, ben yem.
Oldu.
Öyle olsun da. Ana ben.